Kimsin?
Ayhan. Hemen görüşmemiz lazım.
Nerede? Anlat.
Yarın bu işi bitiriyorsun.
Nerede, saat kaçta?
Bir de telefonla konum gelecek.
Silahım yok.
Biz mekana girdiğimizde
Tamam, tamam. Yeri saati söyledim, planı ben yaparım.
o mekandan Rıfat Bilgin sağ çıkarsa sen ölü çıkarsın.
Sen benim için tasalanma ay parçası. Ben hepinizi toprağa gömerim. Ben de seni seviyorum Ayhan. Korkma lan, arkamda gözüm yok. Ayhan, ben hazırım Rıfat için.
Nereye gidiyorsun baba?
Şeref'le buluşacağız.
İyi, ben de geleyim.
Gerek yok. Biz yalnız buluşacağız.
Neredesin kızım sen, telefonlarını da açmıyorsun. Peşindeki adamları atlatmışsın, sana da aksiyon olmuş. Söyle şimdi yerini, geleyim alayım seni. Zaten kimin ne iş çevirdiği belli değil, başımıza ne bela olduğu da belli değil. Ne işler döndüğü de.
Bir noktan var mı abi? Hayır virgüle de razıyım da bastın gidiyorsun maşallah.
Sen bastın gidiyorsun sen. İyice beni adamdan saymaz oldun. Hem zaten babam...
Fikret. Yani kesik. Uzun namlulu bir silahla vurulmuş.
Dila sen neyin peşindesin?
Muhtemelen kaydı olmayan bir silahla. Muhtemelen değil yüzde yüz. Gerçi bu işleri sen benden daha iyi bilirsin ama. Yani demem o ki abicim. Senin burada olacağını biliyorlardı. Kesiyi öldürmeyeceğini ama korkutacağını biliyorlarmış. Yani bütün detayları.
Dila sen neredesin?
Kesiyi alacağını biliyorlarmış diyorum Ali.
Ee?
E'si m'si yok. Adamların arasında bir köstebek var.
Ne köstebeği kızım? Köstebek falan olmaz benim adamlarımda. Bana bak, nerede olduğunu söyleyecek misin sen bana? Dila. Aç şunu, aç, aç!
Efendim gelmek üzereyiz. Ben mekana sizden önce gireceğim. Ama tekrar söylüyorum. Bence sizin orada olmanız doğru değil. Bir çatışma ihtimalinde sizi riske atmış oluruz. Gerek de yok. Rıfat restorana girdiğinde Kuzgun zaten onun işini bitirecek. Sonra da ben onunkini.
Merak etme. Kamera kayıtlarında boy göstermeye geliyorum sadece. Eğer Rıfat'la buluşacağım mekana hiç gitmezsem şüphe çekeriz. Her şey kusursuz olmalı.
Hoş geldiniz.
Rıfat gelmiş. Peki ya Kuzgun?
Şimdi giriş yaptı efendim.
Kameralar kayıtta mı?
Evet, istediğiniz gibi kayıtlı efendim.
Güzel. Siz hiç meraklanmayın. Her şey yolunda gidecek.